Montana tepesine çıktım. Şimdi aşağı doğru iniyorum. Ben video çekerken, işte çekim yaparken turist bir arkadaşımız geldi. Arabayla geldi bir de. Ama binek araçla geldi. Şimdi bana soruyor, daha ilerisi yok mu? Daha ilerisi sadece dedim. Yürüyerek gidebilirsin dedim. Ya eğer ki arabayla gitmek istiyorsan dedim, aşağı taraftan gidebilirsin. Çünkü hem buraya arabayla gelmek tehlikeli. Lastiklere zarar veriyor. O yüzden de şimdi kendisi Kanada'dan gelmiş. Diyor ki paraşüt diyor çok pahalı diyor. Yani diyor neden bu kadar pahalı vesaire falan diye şey yapıyor ama hakikaten pahalı. Yani bir yemek yemeye kalksan ya da bir şeyler yapmaya kalksan, eğlenmeye kalksan ateş pahası, çok yüksek fiyatlar gerçekten. Yani gelen turistler de bunu söylüyorsa yani zor gerçekten.